Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Aydın'dayız. Aydın'a on beş dakika mesafede güzel bir zeytinliğimiz var. Yola sıfır. Böyle yolun sonunda beş dakika uzaklıkta köyümüz var. Zeytinliğimizde seksen tane zeyt, zeytin ağacı mevcut. beş buçuk altı ton zeytin veriyor senelik. bir ton zeytinyağı garanti. Altını vermez, üstünü verir. Zeytinliğimiz gayet dümdüz bir alanda. Yola sıfır. Kendi aracımızla geldik. Yola sıfır. Traktör çok rahat girip çıkabiliyor. İçerisinde şu an traktör sürülmüş. Gayet düzgün bir zemin. İçinde herhangi bir, bir yabancı ot yok. Burası Aydın'ın nezih yerlerinden. Çok güzel bir zeytinlik. Şöyle zeytin ağaçlarını da gösterelim. Fiyatını videonun açıklama kısımlarını yazacağız. Daha detaylı bilgiler için muhakkak bizimle iletişime geçin. Aydın'ın Umurlu mahallesi burası. Ma- yani oraya bağlı. Aydın merkez on beş dakika uzaklıkta. Yıllık beş buçuk altı ton zeytin dedik. bir ton zeytinyağı. Fiyatı çok uygun. Açıklama kısımlarında yazacağız. Aşağıya doğru zeytinimize doğru gidelim. Evet arkadaşlar, su vanası da buradan mevcut. Burayı su vanasından su almak istediğiniz zaman oradan suyumuzu alabilirsiniz. Gayet foşur foşur zeytinliğe sulamak için zeytinliğin zeminine sebze ekmek isterseniz de oradan suyunuzu alabilirsiniz. Zeytinliğimize doğru yürüyelim. Evet kıymetli dostlarım, şu anda zeytinliğin içindeyiz. Zemini görüyorsunuz, gayet dümdüz, traktörle sürülmüş. İçinde herhangi böyle bir yabancı ot patlaması yok. Yerde şu an semizotları dahi çıkmış. Ağaçlarımız gayet canlı, olgun, güzel. Hiçbir ağaçta tek bir kuru yaprak dahi yoktur. Yıllık beş buçuk altı ton zeytin veriyor. bir ton zeytinyağı veriyor dedik. Aydın'a on beş dakika uzaklıkta dedik. Aydın merkezden buraya eviniz varsa on beş dakika hemen gelip zeytinizi döküp akşam dönebilirsiniz. İsterseniz yüzde elli ortak verip başkasını işlettirebilirsiniz. bir ton zeytinyağının beş yüz kilosu hiçbir emek harcamadan sizin olabilir. Bunu ister kendiniz tüketebilirsiniz, satabilirsiniz. Böyle kendinize gelir oluşturabilirsiniz. İsterseniz buraya prefabrik ev koyabilirsiniz. Konteyner koyabilirsiniz. Burada da kalabilirsiniz yani bunları yapıp. Çocuklar için de tehlikeli bir yanı yok. Siz zeytininizle çalışırken çocuğunuz burada topunu oynayabilir, arkadaşlarıyla oynayabilir.
Fiyatını videonun açıklama kısımlarını yapacağız. Lütfen bize takip olmayı, takip et, etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unut, unutmayın. Muhakkak muhakkak bizi telefon açın. Detaylı bilgi için ağaçlarımızı gösterelim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir zeytinlik. Dök, dökmesi çok kolay. Hemen altına çarşafı serip makinenizle, sıranıza hemen dökebilirsiniz. Gayet düzgün, temiz bir yer. Hiçbir masrafı yok. Gayet bakımlı. Drone görüntülerimiz, fotoğraflarımız videonun başında ve sonunda olacaktır. Lütfen bizi takip etmeyi, kanalımızı takip etmeyi, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Esen kalın. Sizi bekliyoruz.